Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tam mevsiminde ayva tatlısı nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Gerçekten rengi, kıvamı harika oldu. İster dondurmayla, ister kaymakla, ister evde hazırladığınız kremayla servis yapacağınız harika bir tatlı oldu arkadaşlar. Çocukların da çok sevdiği bu güzel tarifimi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tarifimi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Buyurun videomu izlemeye. Ayva tatlımızı hazırlamak için öncelikle arkadaşlar ayvalarımızın kabuklarını soyarak başlıyoruz. 5 tane büyük ayvamız var. Bu şekilde önce ayvamızın kabuklarını soyuyoruz. Benim gibi bir soyacakla soyarsanız arkadaşlar daha kolay oluyor. Bu şekilde soyduğumuz zaman daha kolay ve daha pratik oluyor. Şöyle uç kısmını kesiyoruz. Daha sonra da bu kısmını kesip ayvalarımızı ortadan değil de arkadaşlar, pardon, yandan değil de ortadan kesiyoruz. Tencerede de daha şık ve daha güzel dursun diye ayvamızın orta kısmını bu şekilde temizliyoruz. Bu şekilde temizliyoruz. Evet arkadaşlar, ayvalarımızı bu şekilde temizliyoruz. Daha sonra ayvalarımız kararmasın diye bir tane limonumuzu kesip uygun bir kabın içerisine koyduğumuz suyun içerisine limonumuzu sıkıyoruz. Bu şekilde ayvamızı hazırlamış olduğumuz limonlu suyumuzun içerisine atacağız. Bu şekilde arkadaşlar, soyduğumuz ayvalarımız kararmasın diye limonlu suyumuzun içerisine ayvalarımızı attık. Daha sonra ikinci ayvamızı da aynı şekilde soyuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ayva tatlımız için ayvalarımızı güzelce kabuklarını yıkadık. Daha sonra ayvalarımızı bu şekilde soyup ortadan kestik. Kararmasın diye limonlu suyun içerisine bıraktık. Şimdi arkadaşlar pişirmek için tenceremizi tezgahımızın üzerine alıyoruz. Daha sonra soyduğumuz ayva kabuklarını tenceremizin taban kısmına yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Hazırladığımız ayvalarımızı tenceremizin içerisine sırasıyla diziyoruz. Bu şekilde. Tencereye dizdikten sonra arkadaşlar ayva çekirdeklerimizi ve karanfilimizi bu şekilde tenceremizin içerisine bırakıyoruz. Ayva tatlısına karanfili çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Sizlerin varsa çubuk tarçın da kullanabilirsiniz. Ayvalarımızın üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. 2 dolu yemek kaşığı şeker her bir ayvamızın üzerine koyuyoruz arkadaşlar. Pardon, söyleyemedim. Her bir ayvamızın üzerine 2 yemek kaşığı şekerimizi koyuyoruz. Şekerini de koyduktan sonra arkadaşlar yazdan hazırladığım vişne suyumu, vişne kompostumdan 2 su bardağı Koyup ayvalarımızın üzerine bırakıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde hazırladığımız zaman arkadaşlar ayvamızın rengi çok güzel oluyor. İsterseniz orta kısımlarına nar da koyabilirsiniz. Bu şekilde. Daha sonra kapağını kapatıp tenceremizi ocağımızın üzerine alıyoruz. Önce yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte ayvalarımız yumuşayana kadar pişiriyoruz. Ayva tatlımız pişti arkadaşlar. İçerisindeki şerbetinden birer kaşık tatlılarımızın üzerine döküyoruz. Gerçekten rengi, kıvamı şahane olmuş. Lokum gibi pişmiş. Ayva tatlılarımızı soğuması için servis tabağımızın içerisine alıyoruz. Yazdan hazırladığım vişne konservesiyle hazırladığım ayva tatlım çok güzel oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, ayva tatlımız hazır. İster kaymakla, isterseniz dondurmayla servis yapabilirsiniz. Bu şekilde gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oldu arkadaşlar. Rengi, kıvamı, lezzeti harika oldu. Tarifimi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Ayva tatlımızı renkli pasta süslerinizle de süsleyebilirsiniz. Görseli daha da güzel olsun diye. Bu şekilde yaptığımız zaman arkadaşlar çocuklar da çok seviyorlar. Şekilde ilk ayva tatlımızı servis tabağımıza koyup sizlere de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş.
Servis tabağımızın içerisine alıp kesip içinde göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.